Bu güncellemeden önce bazen hayatta hiçbir değerinizin olmadığını düşündüğünüzde sizlere Minecraft'taki bakır bloklarını düşünün derdim. Ama bu güncellemeden sonra kendinizi yine bir sorgulayabilirsiniz. Çünkü artık bakır blokları çok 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 değerli hale geldi. Eskiden biliyorsunuz hiçbir işlevi yokken, hiçbir şekilde bakır blokları veya bakıra dair şey kullanılmıyorken artık bakır bloklarıyla alakalı, bakırlarla alakalı çok fazla şey kullanabileceğiz. Minecraft'ta yeni gelen bakır güncellemesini tanıtacağım. Tanıtmadan önce like'larınızı, yorumlarınızı attıysanız ve abone olduysanız hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi bakır ekipmanları tanıtacağım sizlere. Yani gerçekten çok merak ediyorum şu an. Bu güncelleme geldiğinde biraz inceledim, biraz videolarını izledim ama tam ayrıntılı olarak kendim oynamadım. Sizlerle beraber göreceğiz. Evet, bakır ekipmanlarımız burada. Kılıcımız, kazmamız, baltamız, küreğimiz ve bir adet çapamız var. Şimdi dostlar, anlatıldığı üzere bu bakır ekipmanlar taş ve demir ekipmanların arasında yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani taştan daha iyi ve demirden biraz daha kötü. Aynı zamanda taş ekipmanlarla aynı saldırı hasarına sahipken demirden dediğim gibi biraz daha düşük saldırı hasarına sahip. Fakat dayanıklık kısmına girdiğimizde olay biraz daha değişiyor. Dayanıklık kısmında taştan çok daha iyiler. Demirle neredeyse eşitler. Yani kafa kafayalar. Evet, elimde şimdi bakırdan bir kürekle toprak kazıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bence gayet güzel bir kazma hızına sahip. E tabii ki de demir kürek gibi olmasa da gayet güzel ve hızlı kazıyor. Elime şimdi taş küreği aldım. Görmüş olduğunuz gibi aradaki farkı zaten direkt anlayabiliyorsunuz. Biraz daha yavaş. Aslında benim en çok merak ettiğim şeylerden birisi de tabii ki de bakır kılıç. Evet, şimdi biraz hayvan arayalım abicim. Etrafımız hayvanlarla dolu tabii ki de. Çünkü <laughs> biraz game mode'dan hayvan aldım. Evet, ilk testimiz tabii ki de mister İnek Adam. İnek Adam, nasılsınız efendim? İyi misiniz? <laughs> Evet, normal bir vuruş yaptım. Ve ikinci vuruşta, bakın kritik vuruş değil, normal iki tane vuruş yaptığımda direkt ineğimiz öldü. Yani bence gayet güzel. İki vuruş gayet yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, anlayacağınız üzere bakır ekipmanlar bence gayet kullanılır. Yani oyunda bakırları neredeyse hiç kullanmazken bu güncellemeyle beraber artık bakır ekipmanlar ve bakırları bayağı bir kullanacağız. Sıra geldi bakır zırhlara. Bakalım bakır zırhlar nasılmış? İlk olarak anlatıldığı üzere bakır zırhlar oyundaki deri zırhlardan kesinlikle çok daha iyiler. Fakat yine demir aletlerde olduğu gibi demir zırhlardan da biraz daha kötüler. Yani aslında dediğim gibi oyuna ilk başlarken demir bulmamıza gerek yok. Sonuçta bakırlar her yerde. Bu yüzden bakır zırhlar ve bakır ekipmanlar kesinlikle değerlendirilebilir. Ve görünüşler de çok güzel lan. Harbi çok sevdim dostlar bakır zırhları. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Es olarak şunu da söyleyeyim. Herhangi bir bakır ekipmanınız, kılıç, kazma vesaire veya bakır zırhınız kesinlikle oksitlenmiyor. Daha da burada görmüş olduğunuz gibi bakır parçası. Evet.
Hiçbir işe yaramıyor kardeşim. Terbiyesiz adam. Niye geldin lan oyuna?
Yuu.
Evet dostlar, niye bir işe yaramıyor ben de anlamadım. Hani oyuna neden getirdiler hiçbir fikrim yok. Belki ilerleyen güncellemelerde bakır parçasıyla alakalı çok daha güzel şeyler getirilebilir. Mesela ne getirilebilir? Örneğin demir parçalarıyla üretebildiğimiz fenerler bakır ile üretilebilir dostlar. Peki sizlerin düşüncesi ne? Bakır parçalarla oyuna ne getirilebilir? Aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve son olarak da bu bakır parçaları nasıl elde edilir? Tabii ki de herhangi bir bakır ekipmanınızı erittiğinizde direkt bakır parçasını alıyorsunuz veya bakır külçesini bakır parçasına görmüş olduğunuz gibi dönüştürebiliyorsunuz. Evet, dönüştürebiliyorsunuz fakat dediğim gibi hiçbir şeye yaramıyor.
Ha?
Ve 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 sonunda geldik. Tabii ki de sizler de bunu bekliyordunuz dostlar. Evet, oyuna yeni bir mob geldi.
İşte bu be! İşte bu!
Mobumuzun adı Bakır Golem. Yanlış duymaz dostlar. Bakır Golem. Aha da burada gördüğünüz terbiyesiz.
Ha?
<laughs> Lan bunlar silahlanmış oğlum. Bunlar nasıl silahlandı böyle? <laughs> Oğlum oha. Elinde netherite kılıç tutuyor terbiyesiz adam. Şimdi dostlar ilk başta bakır golemler nasıl spawn edilir? Hemen gösteriyorum. Envanterinizde normal bakır bloğu, oksitlenmiş bakır, yıpranmış bakır ve buradaki diğer bakır bloğu çeşitleri olması gerekiyor. Onun haricinde normal bir golemi biliyorsunuz oyulmuş bal kabağı ile de goleme çeviriyorsunuz. Bu sefer bakır bloklarını koyalım ve aynı şekilde normal bir golem yapıyormuş gibi en üst kısmına da bal kabağını koyduğumuzda görmüş olduğunuz gibi terbiyesiz bakır golemleri ortaya çıktı.
Merhabalar.
Oğlum çok tatlılar ya. <laughs> Kardeşlerim ben gerçekten çok sevdim bu arada harbi bakır golemlerini. Sizler de umarım sevmişsinizdir. Animasyonlar falan çok tatlı yani. Abi bu arada sesleri falan çok güzel ya. Sandık açma sesi falan acayip güzel. Şimdi dostlar bunların olayını hemen sizlere anlatayım. Görmüş olduğunuz gibi direkt boş bir chest buldu ve elindeki eşyaları boş chest'e doğru aktardı. Şimdi sizlere tamamıyla çalışma mantığını anlatayım. Bakır golemlerinin çalışması için ilk başta tabii ki de base'inizde boş bir veya içerisinde tamamıyla sizin filtrelemiş olduğunuz eşyaları bulunduran bir chest'in olması gerekiyor. Sonrasında ise bakır golemleri bu filtrelediğimiz eşyaları kendi bakır sandıklarına bakıp arayıp aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi mesela ben o filtrelediğim eşyaları şu an rastgele bakır sandıklara koyuyorum. Bunları eşyaların türüne göre üstünüzde seçmiş olduğunuz sandığa yerleştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi elinde tahta var. Hop gidiyorum ve tahtayı buraya yerleştirdim. Yani anlayacağınız üzere sizin seçtiğiniz eşyaları arayıp bulup eşya türüne göre seçtiğiniz sandığa yerleştiriyor. E şunu da söyleyeyim. Bir bakır golemi maksimum kendi üzerinde on altı item taşıyabiliyor. Haberiniz olsun. Öyle göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi on altı tane diamond vardı ve tamamıyla hepsini aldı ve buraya da yerleştirecek birazdan yerleştirdi. Helal lan sana terbiyesiz adam. <laughs> Bir sonraki özelliğimiz ise herhangi bir bakır golemi sevmediniz, çalışmıyor, elinde böyle malzemeleri tutuyor terbiyesiz adam. O zaman ona bir kötülük yapıp öldürdüğünüz zaman ise ulan yanlışlıkla üzerime geldi itemler ya. O zaman başka bir bakır golemde deneyelim. Hanginize olsun abi bu? Sen çalışmıyor gibisin. Hop hop görmüş olduğunuz gibi dostlar.
bir ile üç arası bakır düşür. Bizim şansımıza bir adet bakır düştü. Yani aslında bunları öldürmenin de pek bir olayı yok, haberiniz olsun. Burada da görmüş olduğunuz üzere bakır golemler bir eşyayı almaya veya yerleştirmeye çalıştığında en fazla on adet sandığa bakıyor dostlar. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Hem depolayacağınız veya filtreleyeceğiniz eşyaların sayısının fazla olmasını sağlıyor, hem de yapılacak olan farmların devasalığını, büyüklüğünü bir düşünün abi. Efsane. Bakır golemlerle alakalı son olarak mükemmel bir olay daha. Bakır golemin kendi konumundan sandık arama alanı, yani bakır golemin bir sandıktan diğer sandığa malzeme götürmesi için olan alan yatay olarak otuz iki blok ve dikey olarak da sekiz bloktur. Evet dostlar, vallahi öldüre öldüre bir tane bakır golem bırakmışız burada. <laughs> Biraz burada sanki bakır golem faciası yaşattık abi bu bakır adamlara. Neyse neyse şimdi devam edelim. Evet, bakır golemlerle alakalı tüm bildiklerimi sizlere anlattım. Şu anlık bildiklerimiz ve Minecraft'ın bizlere söylediği şeyler bu kadar. Sizler bakır golemler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani nelerin gelmesini istersiniz? Kesinlikle yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bitti mi sandınız abi? Tabii ki de bitmedi. Oyunumuza yeni belli başlı bloklar geldi. Tabii bunları gösterdim sizlere ama şöyle bir hepsini göstereyim. Tabii ki de yeni bakır sandıklar oyuna eklendi abi. Yani bence gayet güzel duruyor. Tabii biraz daha fazla farklı blok çeşitleri gelseydi çok daha güzel olurdu. Fakat görmüş olduğunuz gibi oyunumuza yeni eklenen bloklar bunlar abi. Bakır sandıklar. sekiz farklı çeşit bakır sandık var şu anda. Haberiniz olsun. Onun haricinde kardeşlerim, şimdi soracak olursanız bu bakır sandıkları nasıl yapacağız? Hani bir tarifi var mı? Çalışma masasında yapabiliyor muyuz? Tabii ki de yapabiliyorsunuz dostlar. Olay şu: ilk başta normal bir bakır bloğunun üzerine bal kabağı koyarak ilk başta normal bir bakır golemi ve bakır chest yapmanız lazım. Ondan sonra sizlere bu tarif geliyor kardeşlerim. Evet, bakır sandıkları nasıl yapacaksınız? Sandığı ortaya koyduk. Bakır külçelerini de böyle yerleştirdiğimiz anda görmüş olduğunuz gibi artık elimizde abi. Yapılışı da gayet kolay bence. Bakır chestleriyle olan son bilgimizde tabii ki de bunların oksitlenmemesi için bunları mumlayabilirsiniz veya oksitlenmiş olan herhangi bir bakır chestini sağ tıklayarak görmüş olduğunuz gibi oksitlenmesinden kurtarabilirsiniz. Ve tabii bunlar tekrardan oksitlenebiliyor. Bildiğiniz üzere bunların da tekrar oksitlenmemesi için bal peteği ile hop görmüş olduğunuz gibi bunları mumyalayabilirsiniz. Gayet güzel bir durum bence. Bu arada kardeşlerim ben bir bug buldum. Nasıl bir bug diye soracak olursanız, hatta iki tane bug buldum. İlkini şöyle göstereyim sizlere istiyorsanız. <laughs> Şimdi iki farklı bakır bloğunu yan yana koyduk. Şu soldaki bakır bloğunun üzerine bal kabağı yerleştirdiğim zaman ve buna yerleştirdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi ilk başta yıpranmış bakır bloğu olurken ikincisini koyduğumda direkt yandaki alanı etkileyerek normal mumlu bakır bloğu haline dönüştü. Çok garip bir bug ama e, sizlere de göstermek istedim. E tabii ki de ikinci bug'umuz, ilk başta bu terbiyesizler biraz burada fazla oldular abi. Biraz fazla deney yaptık herhalde. <laughs> Bunları bir öldürmemiz lazım.
Şimdi ikinci bug'umuzu da sizlere gösteriyorum. Herhangi bir item, mesela meşe tahtası. Bunun içine koyduk. Bakır golemimiz nereye gidiyor oğlum? <laughs> Nereye gidiyor lan? Aa, burada da varmış lan. Oğlum bu ne alaka? Bunu da kır abi. Gel bakalım terbiyesiz adam. Ee, buna bug denir mi bilmiyorum ama ya da belki bilerek de yapmış olabilirler. Kanka işinin başına hadi. Hadi oğlum. Heh. Tamam. Yine item aldım abi eline. Evet aldı. Buradaki sandığı kırdığımızda maşallah bunun içinde de bayağı bir şey döküldü. Evet, görmüş olduğunuz gibi ortalıkta böyle saf saf duruyor terbiyesiz adam.
Ha?
Hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Yani bence buna bug denilebilir çünkü mesela buradaki sandığı kırdığımızda bu elindeki eşyayı tekrar kendi bakır sandığının içine koyabilirdi. Ya da elindeki eşyayı atabilirdi. Farklı farklı şeyler yapabilirdi ama bu terbiyesiz adam hiçbir şey yapmadan öylelikle duruyor abi. Bakır goleminizin elindeki eşyayı da alamadığınız için maalesef ki öldürmeniz lazım bu terbiyesizi.
Ha?
Evet, terbiyesizi öldürdük. Hiç boka yaramıyordu çünkü. <laughs> Evet dostlar, bakırlarla alakalı güncellememiz bu kadardı. Sizler güncellemeyi nasıl buldunuz? Zevkli buldunuz mu? Yeni gelen mob nasıldı? Yeni bloklar, yeni itemlar. Ha bu arada item demişken de şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet oyuna yeni müzik diski eklendi. İstiyorsanız bir çalalım. Hatta bu şarkıyla beraber. Oo, şarkı güzelmiş lan. Yalnız şarkı bayağı güzelmiş kardeşlerim. İşte bu. Sallayın bakalım kafaları. <laughs> Şarkı çok güzelmiş kardeşlerim. Tamam. Bu şarkıyla beraber videomuzu sonlandıralım dostlar. Daha çok böyle Minecraft bilgilendirici ve güncelleme videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden like'larınızı, yorumlarınızı ve tabii ki de aboneliklerinizi bekliyorum. En önemlisi de yorumlarınızı abi. Yorumlarınızı çok merak ediyorum yeni güncelleme ile alakalı. Evet, videomuz bu kadardı abi. Oğlum bu ses ne lan? Köylü sesi bu. <laughs> Çok iyi. Baya güzel, baya güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.